Bu videoda I E L T S Writing Task one'a giren herkesin bilmesi gereken bir yöntemden bahsedeceğim. Ekranda görmekte olduğumuz grafiklerden hangisi karşımıza çıkarsa çıksın artış ve azalış anlamı belirten ifadeleri hem verb olarak hem noun olarak betimlemeyi ve tarif etmeyi bilmek zorundayız. Size bunun özetini yapacağım ve arkasından da birkaç tane örnekle her birini tek tek göstermek istiyorum. Önce verb metodu gösteriyorum arkadaşlar. Ona bakıyoruz. The unemployment rate in Thailand fell gradually from two thousand ten to two thousand eighteen. iki bin on ile on sekiz yılları arasında işsizlik oranı Tayland'da gradually azaldı. Şimdi gradually yazmamızın önemi nedir? Ben burada düşmek, azalmak anlamındaki fall fiilini vurguladığım için bir adverb'e ihtiyaç duyarım. Ve sınavı okuyan kişiye adverb bilgimi göstermek için gradually yapısını oraya yazarım. Bu verb method. Aynı cümleyi noun metoduyla da yapabilirdik. Bakın, there was a gradual fall in the unemployment rate in Thailand between two thousand ten and two thousand eighteen cümlesi anlam olarak soldakiyle aynı. Ama ben bu sefer fall sözcüğünü bir isim olarak kullandım. Ve o ismi vurgulamak için gradual sıfatını vurguladım. Onu yazdım. Dolayısıyla aynı cümlede çeşitlemeye gidebilirim. Sürekli noun veya verb yöntemi kullanmak yerine cümle çeşitliliğini arttırmak için adverb bilgimizi, noun bilgimizi, adjective bilgimizi gösterebiliriz. Şimdi bu iki metodu farklı soru tipleri üzerinden pekiştirelim arkadaşlar. Grafiklere bakarak noun method nasıl yazılır, verb method nasıl yazılır inceleyelim. Birinci örneğe bakalım. The graph shows the number of internet users in Romania from two thousand to two thousand ten. Romanya'daki internet kullanıcılarının sayısını iki bin ile iki bin on yılları arasında gösteren bir grafikle karşı karşıyayız. Grafiği incelediğimizde internet kullanıcı sayısının düzenli olarak artış gösterdiğini görüyoruz. O zaman internet usage in Romania grew steadily between two thousand and two thousand ten ya da there was a steady growth in internet usage in Romania between two thousand and two thousand ten yazabiliriz. Bakın, sadece adverb ve adjective kullanmıyorum. Aynı zamanda from to yapısını soru kökünden between and şeklinde değiştiriyorum. Number of internet users yerine internet usage yazıyorum. Birebir soru kökünden kelimeyi tekrarlamak yerine o anlama gelen, onu karşılayan başka bir ifade biliyorsam onu da yazıyorum. Çünkü I E L T S bunun vocab bölümünde ayrıyeten puanlıyor. Sürekli verb olarak arttı, azaldı demek yerine artış oldu, düşüş oldu demek bizim writing'imizi zenginleştirir arkadaşlar. Birinci örnek bu şekilde.
Bir diğer örnek. The table shows the average annual coffee consumption per person in Sweden from two thousand five to two thousand fifteen. İsveç'te kişi başına ortalama kahve tüketimiyle ilgili bir tabloyla karşı karşıyayız. Tabloya baktığımızda tüketimin ciddi şekilde artış gösterdiğini görüyoruz arkadaşlar. Önemli bir artış olduğuna yönelik bir şey yazmamız gerekecek bu sebeple. Bu cümleyi "In Sweden, coffee consumption per person increased significantly over the ten year period" ya da "There was a significant increase in coffee consumption in Sweden between two thousand five and two thousand fifteen" şeklinde yazabilirdik. Yukarıda verb halini görüyorsunuz. Adverb ile, zarfla, significantly yapısıyla destek oldum. Aşağıda adjective halini, yani noun yapısını görüyorsunuz. Significant increase şeklinde bir sıfat tamlaması kullandım. Aynı şekilde soru kökünde from yapısını ben yine between'e dönüştürdüm. Bakın, between two thousand five and two thousand fifteen. Ama yukarıda ne yaptım? iki bin beş ile iki bin on beş arası on yıllık bir zaman dilimi olduğu için onu nasıl ifade etmişim? Over the ten year period şeklinde. Bu sayede hem artışın ciddi oranda gerçekleştiğini vurgulamış oldum hem de cümle çeşitlemesi yaptım. Yani sentence variety getirdim yazdığımız essay'e. Şimdi de arkadaşlar, artışın çok fazla değil, hafif bir şekilde yaşandığı bir cümle örneği inceleyelim. The bar chart compares sales of fiction, non-fiction and mystery books from two thousand ten to two thousand twenty. Yani iki bin on ile yirmi arasında kitap türleri arasındaki satışı kıyaslayan bir chart var karşımızda, tablo var. Grafik nasıl? Grafikte fiction, non-fiction, romance, mystery gibi türleri yan yana birbirleriyle kıyasladıklarını görüyoruz. Her birinde sistematik bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Demek ki bizim yapmamız gereken şey küçük de olsa bir artış yaşandı anlamına gelen noun, verb kurgusunu essay'e yazmak. Peki nasıl yazarız bunu? Sales of mystery books rose slightly between two thousand ten and two thousand twenty. Bakın, mystery kitaplarının satışı hafif şekilde arttı. Bunu ben noun olarak yazmak isteseydim, there was a slight rise in mystery book sales over the ten year period. Bakın, yine on yıllık süreci kullandığı için over the ten year period ifadesini tekrarladık. Yukarıdaki from to yapısını between and yapısıyla değiştirdik. Slightly adverb, slight adjective. İkisi de benim puanımı arttırır. Kelime bilgisini ortaya koyar. Aynı şekilde cümleyi farklı şekilde yazabildiğimi karşı tarafa gösterir. I E L T S'te bizden aradıkları, istedikleri kriterler de zaten bunlar arkadaşlar. Şimdi de bir tane decrease, düşüş trendi inceleyelim. The graph illustrates the number of cars manufactured in Japan between nineteen ninety and two thousand. Mesela ani düşüş yaşanan bir trend, tablo, grafik var.
Onu nasıl ifade ederiz? Noun yoluyla ve verb yoluyla ona bakalım. Şimdi car production in Japan declined sharply in nineteen ninety-eight diyebiliriz. Ya da there was a sharp decline in car production in Japan in nineteen ninety-eight diyebiliriz. Yukarıda yine adverb'lü yani verb versiyonunu yazmış olduk. Alttaki cümlede de sıfat tamlaması olan noun versiyonunu yazdık. Eğer bu örneklere kadar dikkatinizi çekmediyse şimdi vurgulayalım. Eğer noun yöntemini tercih ediyorsak artış oldu, düşüş oldu ifadesi hep preposition'ı in'le yazalım arkadaşlar. Decline in car production, increase in unemployment gibi. Oradaki in bizim için kilit rolde, çok önemli. Neden burada doğrudan bin dokuz yüz doksan sekiz yazdım? Çünkü sert düşüşün yaşandığı yıl spesifik bir yıl olduğu için özellikle onu belirttim. doksan ile iki bin yılları arasında olmadı. Bir anda doksan sekizde inişe geçtiğini görüyoruz tabloda. O yüzden in nineteen ninety-eight şeklinde yazdık. Bazen de pie chart kıyaslaması yaptırırlar bize. The two pie charts show the percentage of people in different age groups using smartphones in two thousand twelve and two thousand twenty-two. iki bin on iki yılındaki akıllı telefon kullanıcıların oranıyla iki bin yirmi ikideki akıllı telefon kullanıcıların oranını kıyaslamamızı istiyor. Arttı mı, azaldı mı? Nasıl bir azalış var? Nasıl bir artış var? Bunu noun veya verb yoluyla nasıl yazmamız gerekir? Ona bakalım. Evet, çok ciddi bir artış görüyoruz tabloyu incelediğimde. The percentage of users between the ages of eighteen and twenty-five rose dramatically over the ten-year span. There was a dramatic rise in the percentage of eighteen to twenty-five year olds using smartphones between two thousand twelve and two thousand twenty-two. Yine dramatically ile adverb yaptım. Dramatic rise yaparak sıfat tamlaması yaptım. Fark ettiyseniz over the ten year span dedim bu sefer period yerine on yıllık zaman diliminde çok ciddi bir artış olmuştur ifadesini oraya yazdık. Başka bir örneğe bakıyoruz. The table shows electricity usage in residential, industrial and commercial sectors in Italy over twenty years. İtalya'da üç farklı sektördeki elektrik kullanımıyla ilgili bir bilgi var. yirmi yıllık zaman dilimini kapsıyor. Electricity use in Italy in the industrial sector dropped gradually from two thousand to two thousand twenty. Ya da there was a gradual drop in electricity use in Italy in the industrial sector over the twenty year period. Bu cümlelerde de hafif bir düşüş yaşandığı ifadelerini pratik etmiş olduk. The graph presents the number of cinema goers in a European country between nineteen ninety-five and two thousand five.
Şimdi Avrupa'daki bir ülkede doksan beş ile iki bin beş yılları arasında sinemaya giden insanların sayısı temsil ediliyor buradaki tabloda. İniş çıkış, yani zikzak çok fazla varsa biz buna fluctuation diyorduk. Dalgalanma anlamında. Dalgalanma varsa gözlemlediğimiz tabloda onu da hem noun hem verb şekliyle yazmak mümkün. Şimdi onun örneklerine bakalım. Cinema attendance in a European country fluctuated throughout the period. Ya da there were fluctuations in cinema attendance between nineteen ninety-five and two thousand five. Şimdi fluctuate ifadesi arkadaşlar arkasına adverb almıyor. Deminki örneklerden biraz daha farklı. Fluctuation da önüne adjective almıyor. Dalgalanma demek çünkü. Fark ettiysek doksan beş iki bin beş ifadesine ilk örnekte throughout the period, bu zaman diliminde ifadesiyle değiştirdim. Cinema goers, yani sinemaya gidenlerin ifadesini cinema attendance şeklinde değiştirdim. Syntactic ve lexical variety diyor buna I E L T S. Gramer açısından ve kelime açısından çeşitlilik katıp katamadığımıza bakıyor demiştik. Bunlar birer örnek olarak burada bulunsun istiyorum. Fluctuate, dalgalanma, iniş çıkışın çok fazla olduğu durumlarda kullanabileceğimiz bir yapı. Son bir örneğe daha bak bakalım. The bar chart displays the average number of fast food meals eaten per week among high income groups. Arkadaşlar mesela buradaki tabloda bazen iniş çıkış yoktur. Azalma artış yoktur. Sabit kalma durumu söz konusudur. Bu sabit kalma durumunu nasıl ifade ederiz? Onun örneklerine bakacağız şimdi. The number of meals eaten by high income earners remained stable throughout the second half of the decade. Ya da there was little change in the number of meals consumed by the high income group from two thousand five to two thousand ten. Şimdi yüksek gelirli insanların fast food tüketim alışkanlığı üzerine bir essay yazıyoruz bu task'ta. Dikkatinizi çektiyse ben ilk örnekte in the second half of the decade diyorum. Decade on yıl. O on yıllık dönemin ikinci yarısında. Çünkü son beş yılda düz oluyor. Artış ve azalış tamamen bitiyor. Decade kelimesini bildiğimi göstermiş oluyorum. Alttaki örnekte ise there was little change diyerek little'la little arasındaki farkı bildiğimi gösteriyorum. Little biliyorsunuz negatif, yok demek. A little az da olsa var demek. Bununla ilgili de bir video yapmıştım. Eğer o konuyla ilgili kafanızda soru işareti varsa mutlaka bakın arkadaşlar. I E L T S'te little a little, few a few farkı çok önemlidir. Eğer bunları writing'de, speaking'de siz kullanıp gösterebilirseniz çok büyük puanlar kazanırsınız, karşılığında işinize yarar.